تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت.
Bazı insanlar öyle değil mi? Ateistlere bakın, dinsizlere bakın, laiklere bakın, komünistlere bakın, demokratlara bakın. Gittikleri yolu yeterli görmüyorlar mı? Gittiğimiz yol bize yeter demiyorlar mı? Gittiğimiz yol en doğru yoldur demiyorlar mı? Şu an çağımıza en uygun yol bunlardır demiyorlar mı? Beşeri dinlerini, ideolojilerini Allah'ın dininin, şeriatının önüne almıyorlar mı? Nefislerini, atalarını, ecdatlarını ve hiziplerini, devletlerini, sistemlerini, rejimlerini yeterli görmüyorlar mı? Görüyorlar değil mi? Allah diyor, kafir yeterli görür kendini. Akılcılar bugün kendilerine yeterli görmüyorlar mı? Bilim bize yeter diyorlar, akıl bize yeter diyorlar. Ne gerek var bu uyduruk efsane bilgilere? Ne gerek var diyorlar Muhammed'e? Arap Muhammed'e ne gerek vardır? Ne gerek var? Arapların dini kendilerinin olsun. Biz Türk'üz. Biz Kürdüz. Ne gerek vardır diyorlar. Doğru değil mi? Kendi ırklarına ait bir din oluşturmuşlar birileri. Kendi milletlerine ait dinler üretmişler birileri. Yeterli görüyorlar kendilerini. Demokrasiyi de, komünizmi de, liberalizmi de, şeytanın gittiği kemalizm ve laik yollarını da yeterli görüyorlar. Onlarla dünyayı imar edeceklerini zannediyorlar. Ama biz diyoruz ki hayır, yeterli olan vahiydir, Kur'an ve sünnettir. Bir de kendilerini aklını öne çıkartarak yeterli görenlere ek olarak peygamberin hadislerini uyduruk gören, saçma sapan gören, bütün hadisleri külliyen yok sayıyoruz diyen bir takım kefereler çıkmıştır. Zındıklar çıkmıştır ve doğmuştur. Bunların kimileri yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında, kimileri akademik çevrelerdir. Ve bunlar birer keferedir, bunlar birer zındıktır. Köklerini araştırdığınız zaman bunların Müslümanlıkla bağları, alakaları yoktur. Müslümanların arasına fitne unsurları olmaya çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Bize diyorlar Kur'an yeter. Sünnetleri külliyen yok sayıyorlar. Hadisleri külliyen iptal ediyorlar. İşte bunlar da kendilerini yeterli gördüklerinden dolayı delaletin ve sapıklığın içine düşüyorlar değerli kardeşlerim. Bu yüzden bugün birçok ateist, akılcı, hadis düşmanı, sünnet inkarcısı aynı kulvarda yarışıyorlar. Aynı çizgide gidiyorlar. Tamam, bir Allah'ı yok sayıyor, biri de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı yok sayıyor. Ne fark var? Bir Allah'a meydan okuyor, baş kaldırıyor. Biri de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği rivayetleri, haberleri, nakilleri, uygulamaları, sünnetleri, hedyum dediğim uygulamaları reddediyor.
yirmi yaşında, yirmi beş yaşında genç bize diyor Kur'an yeter, bütün hadisleri inkar ediyoruz diyor.
على المشي
Düşünün. Bütün bu inançları aşılayanlar var bu memlekette. Allah onların hakkından gelsin. Bu ayetin gölgesinde onlara da değinmek zorundaydık.
الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Bilim bize yeter diyorlar, akıl bize yeter diyorlar.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Ne gerek var bu uyduruk efsane bilgilere? Ne gerek var diyorlar Muhammed'e. Arap Muhammed'e ne gerek vardır? Ne gerek var? Arapların dini kendilerinin olsun. Biz Türk'üz. Biz Kürdüz. Ne gerek vardır diyorlar. Kendi ırklarına ait bir din oluşturmuşlar birileri. Kendi milletlerine ait dinler üretmişler birileri.
تؤمل أنك تحيا طويلا وشمسك مالت وحان الغروب، أتخفي السنين مع الأربعين، فكيف ستخفي اشتعال المشيب، فكيف ستخفي اشتعال المشيب.
Bir Allah'a meydan okuyor, baş kaldırıyor. Biri de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği rivayetleri, haberleri, nakilleri, uygulamaları, sünnetleri, hedyum dediğim uygulamaları reddediyor.